Ezel, bir kere ihanete uğradın mı anılar sana bataklık olur yeğen.
Hani demiştim ya, eskiden birine aşıktım diye.
Hala aşık mısın ona?
Hatırladıkça çekerler seni içeri.
Bence söylemelisin. Gözlerinin içine bakıp ne hissettiğini söylemelisin ona.
Hatırladıkça affetmek istersin yeğen.
O kıza bir şey yaparsan pişman ederim seni.
Geç kaldın o zaman.
Benim abim o çocuğu yetim bırakmaz Ali abi.
Sence babam bir şey diyor mu ha?
Bilmiyorum.
Ne olur yapma bu haberi.
Niyeymiş?
Abin yapmanı istemezdi.
Aşağıda ölü bir adam var. Tutmuş saçından bırakmıyor.
Bin kere ihanet etseler sana çaresi yok.
Niye? Niye yaptın?
Bin kere gidersin yanlarına. Çünkü sen Ömer'sin. Çünkü sen Ezel'sin.
Ezel yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V'de.